Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ama maç yapmayacağız bu sefer. Kutu açılımı yapacağız. Brawl Pass'te bayağı bir kutu biriktirdim, 21 tane. Savaş kutularını açtım oranımızı yükseltsin diye ama El Primo çıktı. Oranımızı yükseltelim derken El Primo'yu çıkarttık. Şimdi ilk önce şu büyük kutuları açalım. Bir şey çıkmadı. Mega kutuları en sona bırakacağım. Mega kutuları en sona bırakacağım. Ben niye iki kere söyledim bilmiyorum. 57 yazdı. Yine bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmıyor. Aha. Daryl. Daryl çıktı, güzel. Tamam, sevindim. Süper Ender. Çünkü yeni açtım bu hesabı. 54. Karakter çıkması için 30 altın, 40 ile 30 arası altın olması lazım. Bazen 60 altın yazıyor, gene karakter çıkıyor. Şöyle. Aga be, Brawl Pass'im yok. Neyse, şu kutuları hemen açalım. Ayakta çekiyorum videoyu. 70 yazdı. Oha. Son büyük kutumuz. Bir şey çıkmadı. Şimdi. Dur 10. Geldim. Bastım. 5. Bir şey çıkmadı. 20'den. Bundan bir şey çıkar diyorum ve 7. 2 karakter. Carl güzel. Güzel. Bak güzel çıktı. Rico aga be. Abi gizemli veya efsanevi istiyordum ben bu hesabı ama. 26 geç 30. Hadi bir 6. Aga be, gene bir şey çıkmadı. Arkadaşlar son kutu. Son kutu. Hadi bakalım bundan ne çıkacak? Çok hızlı bir video oldu. Biliyorum ama olsun. Burnumla açacağım. 5.
Şimdi dur, kupa yolunda da karakterimiz var. Yani kupa yolunda da kutumuz var bir tane. Bu 25 kime verelim? Karda verelim. Ve evet. Gene karakter çıktı. <laughs> Karakter çıkmadı, aldım. Şunu da alalım. 25. Bunu Jessie'ye verelim. Şurada bir tane daha var. Onu kime verelim? Bunu da Jessie'ye verelim. Bunu da Carl'a verelim. Ay Carl diyorum ya şey. Vay Beriko. Bir puanla kaçırdın. Neyse. Şu kutuları da hemen karakterlerimizi yükseltelim. Lan gene yükseldi. Oha, 6 seviye oldu.
Ahmet, o yemeği yemiyorsan mutfağa götür.
Videoda ablamın sesi çıktı ya. Neyse bir şey olmaz. So can you ya. Güzel güzel, hepsi yükseliyor. Oğlum bütün altınlar karakterleri. Dükkanda mega kutu var mı? Ah be, keşke mega kutu olsa. Ana! Çok güzel lan. Almayayım. Alayım mı ya? Bence alayım. Alayım mı almayayım mı, arada kaldım. Çok arada kaldım ya. Abi gerçekten <sighs> ne yapsam acaba? Almayacağım. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. 2 dakika oldu video ama olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.